Ali abi sendeyiz. Yayındayız. Ama
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. YouTube'da seyreden arkadaşlarımız için e, ilk önce adres tarifimizi yapıyoruz.
evet abi.
Adresimiz Ankara Karşıyaka Mezarlığı bir nolu kapının karşısındayız. E, Salı akşamları buradayız Allah izin verirse. E, akşam saat dokuzda vakti müsait olanları bekleriz.
Akşam saat dokuzda.
Şehir dışına gönderimimiz yoktur.
Aleykümselam dayı.
Evet.
Buradan çıkan hayvanları almak isteyen mezata gelmesi gerekiyor arkadaşlar.
Dayı bu giriş parasını alayım da öyle geçin arabaya.
Hepinize iyi seyirler diliyorum.
Teşekkür ediyorum Ali abi.
Sağ ol abi, teşekkürler.
Hala adres soranları görüyorsun videoların altında abi değil mi? Buna rağmen. Bir de şöyle.
Karşıyaka neresi diye soranlar var.
Heh, ben videoları Facebook'ta da paylaşmaya başladım. Yani eski videolarımızdan.
Ben hepsine yorum yazıyorum.
Heh, teşekkür ederim. Şöyle e, Facebook senin adres söylediğin yeri kendi kesiyor videoda. Yani Facebook'ta adres söylememize izin vermiyor. Arkadaşlar inatla adres soruyor. Diyorum ki YouTube'da da aynı videonun adreslisi var. Bir zahmet tıkla öğren. Ve bana kızıyorlar.
İki giriş daha var.
Bilmiyorum ne kadar haklıyım ne kadar haksızım ama gene de seyredenden Allah razı olsun.
Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar, geleneksel her zaman yaptığımız gibi açılış hayvanımız görüldüğü gibi tek geri tük geri paçalı maçalı bir tane köy tavuğu.
Açalım uçalım.
Arkadaşlar bu açılış hayvanımız serbest fiyat satışta. Arkadaşlar tavuk, horoz falan değil. ellisi geldi İrfan'dan. Efendim? yetmişi geldi. yüz lirası geldi. yüz on lirası geldi. yüz yirmi geldi. yüz yirmi. yüz yirmi liraya satıyorum beyler. Açılış hayvan. yüz otuz liraya satıyorum.
Beş.
yüz otuz beş liraya satıyorum.
Bana bir tane şey ver.
yüz elli liraya satıyorum.
Tadına bakmak. Hani
Elli beş.
yüz elli beşe satıyorum.
böyle güzel bir şey yaparsan. Evet. Bir de kola.
yüz elli beş liraya satıyorum beyler.
Yanında gönderebilirsin. Kola. Evet.
yüz elli beş liraya sat. Sat. yüz altmış liraya sat.
On destek al Mehmet abi.
yüz altmış beş liraya sat. yüz yetmiş liraya sat. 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 Arkadaşlar organik
Ya onu alırız. O sen dur. He? Gerek yok ona, sen dursun o. Otu diyor da otuya para veriyor.
organik abi damızlık yapın, kesimlik yapın, ne yaparsanız yapın. Horozlar adet fiyatı yüz yirmi lira beyler.
Adet fiyatı yüz yirmi. Takribi on beş on altı tane olması lazım.
Bunların cinsi ne abi?
Lohman Sendi.
Normal sendi.
Lohman Sendi'nin horozları. Bir tane hanımefendi bunları e, köyde satıyorlar civcivleri.
Civcivden büyütmüş değil mi?
Civcivden büyütmüş.
Tavuk çıkacak diye.
Hep horoz çıkmış.
Nasip, nasip. He?
Evet arkadaşlar.
Abi ziraatte horoz olur.
Var mı fiyat vermek isteyen? Bırak yüz yirmi, yüz lira abi. Elinizin tuttuğu, gözünüzün gördüğü yüz lira. Bulamazsınız bir tane yüz lira abi. Var mı başka isteyen?
Girişleri alayım mı sizin?
Girişleri aldım Ömer.
Abi yüz lira. on beş tane kaldı. Gazi abiye çıkıyor bu destek.
Şimdi söylerim abi.
Kimden geldi? Abi ben göreyim. Teşekkür ederim. Gazi abi on geldi. Son kırk. Teşekkür ederim kardeşime. Son otuz. on lira bana abimden geldi. Son yirmi Gazi abiye.
Al abi.
Son yirmi.
Şu giriş şeyleri bir alayım ben destekleri.
Gazi abiye son yirmi beyler.
Sat abi sat.
Sattım. Ben mi vereyim sen mi alırsın? Adet fiyatı yüz elli lira. Beşine altı yüz geldi.
elli.
altı yüz elli geldi beşine.
yedi yüz.
yedi yüzü geldi. yedi yüzü geldi.
yedi yüz elli.
yedi yüz ellisi geldi.
yedi yüz altmış.
yedi yüz altmışı geldi.
Burada. Ee, yemek yemiş sen.
Dur, nereye gidiyorsun? Nereye? Nereye? Sakin. Sakin. Sakin.
Şuraya açsam mı? Ben şunları ver.
yedi yüz altmışı geldi beyler.
Şuraya koyayım mı?
sekiz yüzü geldi satıyorum.
Daha şuraya koysam şunları.
Koy.
sekiz yüz yirmi geldi satıyorum.
Ali abi kaç şeker atıyor?
Yok.
sekiz yüz elli geldi satıyorum. sekiz yüz altmış liraya satıyorum. dokuz yüz liraya satıyorum beyler.
O abi kaç şeker atıyor hiç?
dokuz yüz liraya sat. Sat. Dur. Abi dinliyor musunuz? Beş tırnak gülübük görüldüğü gibi güzel bir porselen takım. Arkadaşlar bu takımı üç yüz liradan açıyorum. Şu anda ispenci kimse bu paraya vermez. Bilginiz olsun.
iki yüz ellisi var abi.
bir artı bir.
iki yüz ellisi var.
Efendim? iki yüz elli geldi.
Seninkiler burada. yüz lira alacağım.
Hayvanda horozu görüyorsunuz. Altı bir dahi yok.
yüz lira verin.
Güzel bir hayvan. iki yüz altmışı geldi.
Dışarıda gezen hayvanlar. Efendim iki yüz yetmiş geldi.
Biraz bir saatim var.
iki yüz yetmişi geldi. O, o grup bana hızlı ol dedi. Şimdi ben artık sizi beklemem. Hızlı gidiyor.
Dayı biz tavuk alacağız ya.
İşte onun için hızlı gidiyor.
Tavuk varsa çıkar biz alalım hemen gidelim.
Abi nereye gidiyorsun?
Evet, bunlar da tavuk.
Dur daha bir sürü tavuk var ya.
Bunlar da yumurtlamış yalan. iki yüz yetmiş beş abi.
Çakma versene.
Abi iki yüz yetmiş beşi geldi. iki yüz yetmiş beş lira. Var mı başka? Abi üç yüz diyeni beklemem. Hayvanları da görüyorsunuz. iki yüz yetmiş beşi geldi. Var mı geçelim diye? iki yüz sekseni geldi Rahman abimden. iki yüz seksen.
yetmiş beşe on al.
yetmiş beş on geldi, seksen beş. iki yüz seksen beş.
Mehmet'e yirmi al.
iki yüz yetmiş.
Benimki geçti abi. Onlar geçti boşver.
iki yüz yetmiş. üç yüzü direkt Hamdi'den geldi. üç yüzü geldi. üç yüz liraya satıyorum beyler. üç yüz liraya satıyorum. üç yüz liraya sat.
üç yüz beş.
üç yüz beş liraya sat. üç yüz on lira kim? Ha, üç yüz on liraya Hamdi'ye sat.
Sat sat. Bülent'e üç, on al.
Bülent.
Bülent vermedi.
Bülent.
Tamam. Kim verdi?
Ben verdim dayı.
Tamam ver on oraya al.
üç yüz on beş liraya abime sat. üç yüz yirmi lira geldi Hamdi'den. üç yüz yirmi liraya sat. Dur.
Şuna koy tavuklarını.
Arkadaşlar bir artı bir tavuk baltı ibik, horoz gülübük, ikisi de beş tırnak. Arkadaşlar serbest fiyat satışta.
yüz ellisi var abi.
Efendim yüz elli geldi satıyorum.
yüz elli var.
iki yüz geldi satıyorum. Horozdaki asalete bakın beyler. iki yüz liraya satıyorum.
Parayı bir ver de ben bir orayı bir kapatayım ondan sonra.
iki yüz yirmi geldi Bülent abi de iki yüz yirmi liraya satıyorum. iki yüz elli geldi iki yüz elli liraya satıyorum. iki yüz elli liraya sat. Dur.
Nazar bir kutuya.
Aynı şekilde görüldüğü gibi bir artı bir aynı kümesin hayvanları serbest fiyat.
Kim aldı bunu? Bunu alan kim?
yüz elli verdim Ali abi.
yüz elli geldi satıyorum.
yüz altmış.
yüz altmış geldi satıyorum.
yüz altmış beş geldi satıyorum beyler.
iki yüz.
iki yüzü geldi satıyorum.
iki yüz beş.
iki yüz beşi geldi satıyorum.
iki yüz on destek.
iki yüz on destek geldi, iki yüz on liraya satıyorum.
iki yüz on beş.
iki yüz on beş liraya satıyorum. iki yüz on beş liraya sat.
iki yüz yirmi.
iki yüz yirmi liraya sat.
yirmi beş.
iki yüz yirmi beş liraya sat.
iki yüz otuz.
iki yüz otuz liraya satıyorum.
iki yüz otuz iki lira elli kuruş. iki yüz otuz beş.
iki yüz otuz beş liraya satıyorum.
iki yüz kırk.
iki yüz kırk liraya satıyorum.
iki yüz kırk beş.
kırk beş liraya satıyorum.
iki yüz elli.
iki yüz elli liraya satıyorum. iki yüz elli liraya satıyorum. iki yüz elli liraya sat. Sat.
iki yüz elli beş.
iki yüz elli beş liraya satıyorum.
iki yüz yetmiş abi.
iki yüz yetmiş liraya satıyorum. Sat. Dur.
Abi bizim oturmuyor mu gelip duruyor ya? Değil mi? Gülmüyor mu adam, duruyor.
Serbest fiyat.
Acele etme.
Arkadaşlar serbest fiyat. Fiyat verenin elinde kalır. Serbest fiyat. elli liraya satıyorum.
elli beş ver.
elli beş liraya satıyorum. elli beş liraya. Mehmet.
elliye beş destek al abi.
Efendim?
elliye beş destek al.
elli beş elli beş. Mehmet abi elli beş, İrfan elli beş.
Mehmet abi on al.
altmış beş liraya Mehmet abiye satıyorum. Sat.
on al buraya.
altmış beş altmış beş. altmış beş altmış beş beyler. Geçene satarım.
Para kim verdi lan?
yetmiş liraya sat.
on geldim ben de.
yetmiş beş liraya sat. Dur. Abi beş tane light Sussex. Yumurta tavuğu. Süs tavuğu. Arkadaşlar adet fiyatı iki yüz elli. Light Sussex.
Ali abi bin lira verdim.
Kim verdi? Ahmet abimden bin lira geldi. Beşine. Beşine bin lira geldi Ahmet abiden arkadaşlar. Bin yüzü geldi. Bin yüzü geldi. Var mı başka? Bin yüzü geldi beyler. Abi alan kazanır bu hayvanları.
bin yüz. Abi bin iki yüz elli istedik. bin yüzü geldi. Senin orada kalabalık herhalde. Etrafını bir dürt bakalım bir. Destek takviye var mı? Tamam abi, sıkıntı yok. bin yüzü geldi beyler. Var mı geçen? bin yüz liraya geçen.
bin yüz elli.
Ha? bin yüz elli Mehmet abiden geldi. bin iki yüzü geldi. bin iki yüzü geldi. elli liraya aramam. bin iki yüz liraya geçen yoksa bin iki yüz liraya satıyorum. bin iki yüz liraya sat. Sat. Dur. Arkadaşlar dört artı bir Silver Wyandotte. dört artı bir Silver Wyandotte.
Ver abi. Ver abi onu.
Abi sezona bomba gibi girmek isteyenlere, sezona bomba gibi girmek isteyenlere şu anda yumurtası yirmi lira. Arkadaşlar
Getiriyorum daha.
şu anda yumurta fiyatı yirmi lira beyler.
Ver abi.
Hayvanları da görüyorsunuz.
Var mı daha?
Sağlığı sıhhat yerinde.
Gelin de hayvanlar hava alsın. Ali abi. Hayvanlar sıcaktan düşüyor.
Alalım abi.
Ver abi alttan.
Şuradaki brahmaları. Arkadaşlar
Onları bir al oradan ya.
dört artı bir Silver Wyandotte. İstenen rakam bin beş yüz lira. Efendim?
bin lira verdi.
bin lirası geldi Normal abiden. bin yüz lira da abilerimden geldi.
Geç abi.
bin lirası geldi. Efendim? bin iki yüzü geldi.
Oradan aldın mı? Oradan hemen geri kal.
bin iki yüz ellisi geldi.
bin beş yüz ay bin beş yüz. Ali abiyle.
Abi direkt bin beş yüzü geldi, satıyorum.
Benlik bir şey yok.
bin beş yüzü geldi, satıyorum. bin beş yüz liraya sat. Efendim? bin yedi yüz ellisi geldi. bin yedi yüz elli liraya satıyorum. bin yedi yüz elli liraya satıyorum beyler. bin yedi yüz elli liraya sat.
bin sekiz yüz.
bin sekiz yüz liraya sat. Sattım. Abi siplaş Wyandotte.
Abi bir tane daha vereyim. Hepsini ona doldurma.
Çekil. Arkadaşlar Siplaş Viyandot.
Abi şu öbür tavukları verin bir önce bir.
Onları veriyorlar abi. Orada çalışıyor. Abi iki artı bir anaç. Siplaş Viyandot bin lira kardeşlerim bu. Bu takımda bin lira. Bu takımda bin lira beyler. Siplaş Viyandot.
Ali abi sen IBAN kullanmıyor musun?
Yok.
Ne diyorsun ya?
Ben tamamıyla nakit. Hep nakit çalışıyorum.
Ali abi. Arkadaşlar alacaklar. Benim yanıma atsın hemen bankadan beş bin liraya kadar dört bin liraya kadar çekiyor.
Çekin abi.
Abi halledeyim, ben ne yapayım sana?
Kaç abi? Kaç abi?
Yani dört bin liraya hemen çeker veririz.
E tamam siz halledin diyorum.
Tamam. Benim IBAN'ıma atar. Ben çeker sana veririm.
Tamam abi diyorum. Tamam halledeyim.
Abinin IBAN'ı atıyor.
Nereye gideceğim dayı?
Gölbaşı'na.
Gölbaşı neresi?
Ne yapacağız?
Gölbaşı içi mi, dışı mı? Gölbaşı her taraf gölbaşı. Hayvana kadar gölbaşı. He? Yurt Bey'de. Hallederiz, sıkıntı yok.
Tamam halledeceksiniz bekliyorum. Şey dört bin liraya kadar Yap daha çekilişi.
Abi lan.
Tamam abi halledin.
Sıkıntı yok.
Arkadaşlar sıkıntı olmaz bunlarla da. Biz de ben de kullanıyorum. Bizde de kullanan yok.
Arkadaşlar iki artı bire bin lira dedik.
Problem değil benim için abi. Ben, ben parayı ben alıp gitmedim mi?
Var abi.
Efendim?
altı yüz var.
Lan kasaptan bile altı yüzü geldi. Helal olsun sana.
Keseceksin mi?
Yok, kesmeyeceğim abi.
Hiç belli olmaz onun işi.
Yok,
Abi bin lira dedik, altı yüzü geldi kalır. Var mı başka fiyat vermek isteyen?
Onlar sen gidene kadar beklemez ki.
Ali Bey altı yüz elli Geçte bekleyin, bir olmasın. Hiç önemli değil.
altı yüz elli geldi.
Benim için sıkıntı yok. Ben de bitmesinler diye yaptım yani.
Abi hayvanlar on numara. Anaç takım. Tiplaş Viyandot.
İçemiyorum ki anasını. Demek ki iki yavru oldu gitti. Yapacak bir şey yok.
altı yüz geldi, altı yüz elli geldi, kalıyor beyler.
Şu yavşak alacaksın paketleri.
Var mı başka fiyat vermek isteyen?
Ya bir bırak da hadi tavuklar satacağım. Ha bak bardağını şuraya bırak.
Başka fiyat vermek isteyen var mı?
Ben yapınca sana söylerim ya.
Daha çekilce var daha.
Sen rahat ol ya. Bana güvenmiyor musun?
Sen bir git.
Sana güvendim ya, güvenmiyorum.
Abi bana çıkarsa benim tavuklar.
Evet arkadaşlar. Başka fiyat yoksa hayvanlar kalıyor beyler. Başka fiyat yoksa hayvanlar kalıyor. Bu güzellikler kalıyor beyler. Var mı başka fiyat vermek isteyen?
altı yüz altmış.
altı yüz altmışı geldi. Lan en güzel hayvan aslında bunlar ya.
Ben bilmem güzel kötüyü.
Nasıl bilmez?
altı yüz altmış beş.
Adam ya.
yetmiş.
O ne la?
yetmiş. Sabaha kadar gideriz.
Sıkıntı yok.
Evet arkadaşlar, var mı başka?
yetmiş beş. seksen.
Önce sen bitir. yedi yüz elli de de bunlar konuşmasın. yedi yüz ellisi geldi abi.
Gördün mü? Hadi. Hadi öt.
Hadi. Nerede beşler?
Lastik mi patladı?
Lastik patlamış.
Abi yedi yüz elli geldi kalır. Arkadaşlar bin lira demek isteyen var mı? bin lira.
yedi yüz elli beş.
yedi yüz elli. Lokman abiyle yarışamazsın ya.
Ben de espri, ben de espri yapıyorum sana.
Abi. Başka fiyat yoksa hayvanlar kalıyor.
elli de isteyen var Lokman abi ya.
Kaç?
elli.
sekiz yüz.
On al abi.
sekiz yüz on. sekiz yüz on. Lokman abi. Var mı başka destekte bulunmak isteyen? sekiz yüz yirmi. sekiz yüz yirmi. Evet arkadaşlar, var mı başka? Destekte bulunmak isteyen? sekiz yüz yirmi.
yirmi destek.
sekiz yüz kırk.
on destek abi.
sekiz yüz elli. sekiz yüz elli.
Bu iş olacak hadi.
sekiz yüz elli. Evet. Kalıyor.
Vallahi kalırsa elli lira cepte kalır ona göre söyleyeyim.
Kalsın abi elli lira, büyük para.
Bilmem.
sekiz yüz ellideyiz. Lokman abi elli gelir misin?
Gelmez.
Tamam. Abi başka fiyat yoksa bir anda onlar kalıyor böyle. sekiz yüz ellideyiz. Başka destek takviye yoksa, başka fiyat da yoksa hayvanlar kalıyor. sekiz yüz ellideyiz. Abi elli çıkar mı Lokman abi? elli. Destek takviye çıkar mı elli? elli. Levent abimden yirmi geldi. Son otuz. Son otuz.
Üç tane baba yiğit aranıyor oğlum. Son otuz.
Onu al dedi ya abi.
Görmüyorum ki. İrfan Bey cansız söylüyor abi, böyle diyor.
Abi vermemek için gönlüsü söylüyor böyle. on al diyor.
Şöyle. İrfan abimden on geldi. Son yirmi. Bak. Gördün mü sesi? Sese bak sese.
Şu horoz kimin lan?
Bak keşke öyle yapmayaydınız iyiydi bak. Bizim elli gitti bak.
Oğlum bak buraya bakayım.
Bizim elli gitti bak.
Firar etti.
Bak takım.
Ali abi dokuz yüz mü gitti o?
Evet. Arkadaşlar bir tane bak takım.
Nereden dokuz yüz?
Hayvanları görüyorsunuz. Abi bu takım bin lira. üç artı bir. beş tırnak, kilibik. Irkın özelliklerini taşıyan bak takım. Güzel bir bak takım beyler. Var mı fiyat vermek isteyen? Bak takıma. Vallahi ben, ben size söyleyeyim, gecenin en güzel hayvanı beyler.
beş yüz verdim abi.
Arkadaşlar var mı fiyat? Duymadım.
beş yüz verdim.
Duymadım abi.
Duy duy. Şu mu benim şekerim?
Efendim? altı yüzü geldi, beş yüzü geldi, kalır beyler. Başka fiyat vermek isteyen var mı bu hayvanlara? Abi alan kazanır bu hayvanları. Gelin çevrelerine bakın kilolarına hayvanların.
Kaç kilo? beş kilo gelir mi?
Dolu yani. Dolu anlamında.
altı yüz elli oldu abi.
altı yüz elli oldu.
Ya bunu vereyim mi?
Evet. Var mı başka fiyat vermek isteyen?
Abi hayırlı akşamlar, hayırlı işler.
Güle güle abi.
Abi başka fiyat var mı? Yoksa kalıyor.
Al abi. İki dakika şuna bir şey olsun. Onu da satalım.
Evet, tamam mıyız Mehmet Bey?
Tamam abi.
Abi bu. Başka fiyat yoksa hayvanlar kalıyor arkadaşlar.
yirmi al oraya abi.
Nereye alayım abi?
altı yüz elliye.
altı yüz yetmiş abi kalır. Abi yedi yüz elli der misin? Tamam abi.
Geçen hafta vardı abi mesela.
Bilemezse yapacak şey yok.
Ondan önceki hafta da vardı.
Abi başka fiyat yoksa kalıyor.
O biletleri götürdüm onlar ya.
Kalıyor.
Onlar bilet aldı mıydı ki?
Aldılar.
Sor abi gitmeden.
Ya terliyim ben oraya çıkamam abi. Su gibi temiz.
Abi bir sorsan millet götürdü mü daha ne gidenler?
Gidenler var ya. O
Abi iki artı bir gümüş sivrit. Arkadaşlar iki artı bir gümüş sivrit. Arkadaşlar var mı fiyat vermek isteyen? Fiyat vermek isteyen?
Abi simitlere fiyat var mı? Arkadaşlar.
O tavuk
O birisi küçük dövüyorlar onu. Kafayı da yara yapmışlar. Şuraya bak. Kafaya vura vura yara yapmışlar. Bir artı bir olsun.
Onu kaldı.
Bu kalsın ya.
Ya onu kaldı yine.
Var mı bunlara fiyat?
iki yüz elli verdim.
iki yüz elli geldi kalır. Bu takıma. Var mı fiyat vermek isteyen? Gümüş sivrit. Biri bunlardan küçük. Dövüyorlar onu. Ha fiyat yoksa kalıyor.
Bir kere kaç lira abi?
dört yüz.
Öbüründe.
<laughs> Var mı? Ya da şöyle yapalım. Mehmet abi. Çekiliş hayvanlarını koy. Hamdi. Bunlar da çekilişte olsun.
Fark etmez abi.
O çekiliş işini bitirelim.
Nereden bir daha seslen bakayım bir.
Ondan sonra zaten devam edeceğiz.